Evet arkadaşlar, bunlar kim biliyorsunuz, her gün gösteriyorum size. Bunlar bizim, bakın arkadaşlar bakın. Maşallah la kuvvete illa billah. Bunlar bizim buğday canavarımız. Yesinler ama çoğalıyorlar arkadaşlar. Verene kurban çoğalıyorlar. Burada da var bakın, yavru var orada. Orada yavru var. Orada yavru var. Benim bir tane papi yavru var, o çıkmış. Küçük yavru. Şu arkadaşlar bakın. Şu keçibaş var ya, geçen gün bu keçibaş bu girdi alta, alta girdi. Hadi içeri. İçeri, içeri yerine, çabuk çabuk yerine. Yerine. Haydi. İçeri. Yuvana bakayım. Hadi. Hadi seni. Hadi. Hadi. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın o yuvanın yavrusu. Ama bir üst yuvanın yavrusuydu. Kendini o yuvanın yavrusu yaptı. Şincik. Şöyle bu sabitleyiciyi koyalım, kuralım arkadaşlar. Çünkü neden? Şimdi onlar görecekler bunu. Diyecekler ki akşam yemeği hazırlanıyor. Bunlar görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar buğday canavarı, buğday. Şu sularını da alayım bunların. Bir de taze helal su doldurayım bunlara. Soğuk su. Şimdi önce bir giriyor bunlar. Tamam mı arkadaşlar? Sonra bir çatıya çıkıyorlar. Bir daha giriyorlar. Ben de anlamadım bunlar ne yaptığını anlamadım. Neyse. Şimdi bakın, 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 bakın. Burada bir tane var. Takla canavarı. Bu da takla canavarı.
Haydi. Şimdi ben bunlara bir taze su koyayım. Soğuk su. Ne yapayım, başka çaresi yok. Her gün aynı anane. Gel, gel, gel. Gel, gel. İçeri bakayım hadi. Hadi içeri. İşte arkadaşlar. Böyle yavru çok olunca biz uğraşıyoruz. Şekeri bak, dışarıda kalırsan öbür kümese indirip seni sokarım. Bir daha da bu kümese almam seni bak. Şimdi kaldı iki tane şekeri yavru arkadaşlar. Bak Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Ulan inseniz aşağıya. Siz niye böyle işler yaptırıyorsunuz bana arkadaş? Beni niye uğraştırıyorsunuz? İşte buyur arkadaş. Karnı doydu o beyaz tepelinin. Ön perçemi karnı tok. Yavrusu da var onun şimdi. Bu yavrularla uğraştıracak bizi işte. Bizi uğraştıracak arkadaşlar. Başka bir şey değil. Haydi gelin bakalım gençler. Gelin.
İki grup kuş açıyorum arkadaşlar, mecbur. Mecbur bunları da açacağım ya. Ne yapayım? Bunları açmazsam olmayacak. Bilmiyorum, mavi nasıl kaçar benden, baba mavi. Hadi şuraya be. Hadi çıkın dışarı. Hadi. Uçuyor bak, o yavrular uçuyor. O beyazla, ön perçem beyazla uçuyorlar şimdi yavrular. Şekeri yavrularla uçurdu yani. Haydi. Haydi. Bak geldi. Ön perçem erkek ya. Bir tur attı öldü arkadaşlar. Bu yavru da bu yan tarafın yavrusu. Bakalım şimdi ne yapacağız? Şimdi nasıl yapacağız? Nasıl uğraşacağız? Arkadaşlar lütfen abone değilseniz abone olun. Beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. YouTube abonelikten para almıyor. Lütfen kanalımıza destek olun arkadaşlar. Bakın bakın maileye bakın maile. Anne baba uçmaya varacak yavrular. Yem isterler ana babadan. Benim küçük orada göçük. Göçük yavru orada. Bak dövüyor gidiyor, babası değil ki o. O da ona kanat çarpıyor, suratına vuruyor, patlatıyor suratına. O da onu dövüyor yani, suratına vura vura. Diyor bana buğday vereceksin, yem vereceksin. Bak bak bak. Herkesi saldırıyor arkadaşlar ama büyüttürdü kendini be. Vallahi helal olsun, kendini büyüttürdü. Kendini büyüttürdü en sonunda. Bak o babası o. O mu? Bak orada kusuyor bak, atlamıştı yere. Koydum oraya, kusuyor işte arkadaşlar. Bizim kuşlar yavruyu bırakmazlar kolay kolay. Hele yavru beslemeyeni zaten siz de beslemeyin. Ben yavrusuna bakmayan kuşu zaten beslemiyorum arkadaşlar. Gönderiyorum.
Şimdi o şeyleri nasıl seçeceğiz ya? Bir tanesi bu şekerinin. Bir tanesi nerede? Biri bu. Öbürsü yok piyasada bak şekerinin. Nereye gitti? Bir yere mi attı? Sağa sola mı kondu? Maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Lütfen emeğe saygı. YouTube abonelikten para almıyor arkadaşlar. Bunların içinde şimdi yabancı kuşlar da var da. Yani ya oradayım şeker. Yabancı derken yan kümesin kuşu var arkadaşlar. Abi şeye bakın bakın hop hop. Hop hop hop. Ton ton. Değiş ton ton. Bakın o düzeldi. Sallabaştı o biliyorsunuz 5-10 video önce. 5-10 video önce sallabaştı. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Bakın. Ne erkek olmuş şu be arkadaşlar. Şu erkek var ya. Bu babam abi arkadaşlar. Bir gösteri yaptıracağım ona şimdi de. İnşallah. Şimdi o iki tane yavruyu nasıl tutacağız burada şimdi? Canımı sıkıyorlar ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Buradan sahiplenmek isteyen olursa yardımcı oluruz arkadaşlar. Buradan 4-5 tane kaldı ama sahiplendirilecek. Öbür kümeste var arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Her akşam iki kümesi de açıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz kendi çapımızda. Yalnız şekerler hep aynı fabrika ürünü ha. Bir tanesi açık. Diğerleri üçü de güzel yalnız. Şeyleri falan güzel. Şu kahverengilikleri. Evet arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlara biraz yemle taze su ayarlayalım. Ya zaten bakın bakın su dolu ha arkadaşlar bakın. Su ağzına kadar değil de yarıya kadar dolu. Ama boşaltmak zorundayım. Neden diyeceksiniz? Çünkü çok içinde tüy var arkadaşlar. Tüy. Tüy zaman olduğu için içleri full tüy dolu.
Hadi yiyin bakayım onu. Yani işleri full tüy dolu olduğu için hem helal yem hem helal taze su koyalım bunlara. Hem helal yem hem taze su. Kaç be kaç. Kaç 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 şuradan. Ya bunlar ne arıyor burada arkadaş ya? Hadi ya. Kalacağınız sonra dışarıda. Gelin bakayım ben. Hadi. Yamuklar sizi. Gelin buraya. Bak kafama düşecek birisi kafama. Kafama çarpacak. Bakın bakın. Bakın. O iki tanesi girmese de. O şey orada girmez o ön perçem. Ön perçem girmez dediğim var ya. İlk başta o atladı. İlk başta bu atladı, görüyor musunuz? Nereye gidiyor? Bak bak. Bak bu dolabaşa bak. Nereye gidiyor? Yok sen oranın kuşu değilsin ki. Ananı sülaleni şimdi başlayacağım ama. Şimdi başlayacağım ama ha. Şerefsiz.
Tövbe estağfurullah. Biri nerede? Biri girmiş de. Hangisi o şimdi? Hangisi? Hangisi burada? Ulan zaten buranın nüfusu fazla. Buranın nüfusu fazla fazla. Girmemiş onlar ya. Gelin buraya bak, benim canımı sıkmayın. Zaten yoruluyorsun. Yoksa bırakacağım bunları dışarıda arkadaşlar. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Ma ile karşıda.